Selam Helal Et Ürünlerin sunduğu Gurbetten Sıla'ya devam ediyor.
Ee, sizler de bir tarafa gitmediniz. Şu anda sizleri resmen hissediyoruz. Yani buradan sevildiğinizde bilin, biz ne kadar seviliyorsak sizi de o kadar seviyoruz. Ee, benim ayrıca bir sevdiğim bir insan daha var. Birkaç insan var da bu televizyon işine ilk onunla başladıydık. Benim değerli Ercihan Aygün abim. Hamburg'daki e, insanlarımız onu yakinen tanır. Beyefendilik kişiliğiyle. E, biz ilk programımızı bant yayını olarak Hilal T V'ye çekmiştik. O zaman Ercihan abimle çekmiştik. Ercihan abim o zaman babası hayattaydı. Ama geçen haftalar kaybettik. Ee, buradan Fazıl Aygün abimize Cenab-ı Allah'tan rahmetler diliyoruz. Etrafına, ailesine de sabrı cemil diliyoruz. Ee, ne mutlu o babaya ki böyle temiz evlatlar bırakmış. Bütün Fazıl Aygün abimin evlatlarına, ailesine buradan başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Ayrıca programımızın ana sponsoru Halil Ayan Bey, Selam'ın e, genel müdürü biliyorsunuz. Onun da kayınbabası vefat etmişti. Ona da tekrar başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Ve buradan bütün cenazesi olanlara da başsağlığı dilekleri iletmiş bulunalım. Ee, onlara da bu sıradaki parçayı armağan ediyoruz. Geldi geçti ömrüm boşa diyor. Ama inşallah onların e, ah edecek vah edecek bir şeyleri yok. Bu ömrü boşa geç, geçenler için ama ilahi biz onlara armağan ediyoruz. Geldi geçti ömrüm boşa, Allah'a kul olamadım. Geldi geçti ömrüm boşa, Mevla'ya kul olamadım. Uydum nefse, o şeytana, Mevla'ya Kul olamadım. Uydum nefse, o şeytana, Allah'a kul olamadım. Akıtmadım gözden yaşı, koymadım secdeye başı. Akıtmadım gözden yaşı, koymadım secdeye başı. Aldattı dünya telaşı, Allah'a kul olamadım. Aldattı dünya telaşı, Mevla'ya kul olamadım. Geldi geçti ömrüm boşa, Mevla'ya kul olamadım. Geldi geçti ömrüm boşa, Allah'a kul olamadım. Uydum nefse, o şeytana, Mevla'ya kul olamadım. Uydum nefse, kör şeytana, Allah'a Allah'a kul olamadım. Allah'a kul olamadım. Allah'a kul olamadım. Evet, bu bizim kendimize sözümüz. Allah'a kul olamadım. Mikrofonu alalım ki şimdi sıradaki kardeşimize mikrofon hazır olsun. Bu kendimize öz eleştirimizdi. Tekrar taziyelerimizi iletiyoruz ve sohbetimize parçayla, müzikle devam edeceğiz. Ama